Yani hakikaten tabii toplamına baktığın zaman biz aslında biraz da geçtiğimiz haftalardan bu yana bayağı kendimizi tekrar eder durumdayız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi ile eski HDP'nin, HDP'nin ve şimdi DEM'in ilişkisinden bahsediyoruz ki bu ilişki yeni bir ilişki değildi. Bu ilişki yıllardır devam ediyor. Ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partili belediyenin HDP meclise girdiği için şükür pilavı dağıtmasından tutun da en son seçimlere kadar devam ediyor. Ben de aynı şeyi sürekli söylemeye devam ediyorum. En gerçek ittifak, en sağlam ittifak Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu ittifaktır. Sonuçta seçimler bittikten sonra hepsi dağıldı. Ortada gene ikisi kaldılar. Hiç görünmeyen masada var yok ki dedikleri DEM'le bugün karşı karşıya oturup beraber aynı kürsüye çıkıyorlar. Ondan sonra öteki ona ah eş başkanı diyesim var diyebiliyor. O da ha ne kadar da komik diyorsunuz diyor. Tezkere kardeşliği vardı. Üzerine bildiri kardeşliği de kurdular. Ondan sonra Türkiye'ye işgalci ülke diyen Soprano Pervin'in elini mucuk mucuk öpen bir Cumhuriyet Halk Partisi eş başkanı var. Artık zaten de tesadüf ve tevafuka bakın ki sürekli biz eş başkan derken ne diyorduk? Bu eş başkanlık nerede vardı? HDP'de vardı. Neydi özel? Biri kadın, biri erkek. Ama eş başkanlar, yardımcı değil derken bu diyesimden sonra kısmete bak ya, Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar mı benzemeye başlar bir partiye? Aa, arkada gölge bir Ekrem İmamoğlu, diğer eş başkan da görünür olan öteki. Bak bak yıl olmuş 2023, biz burada mavra yaparken, değil mi Onur Bey? Burada mavra yaparken, kafa yaparken birden hakikaten eş başkanlar çıktı karşımıza ya. Bu kadar mı benzemeye çalışır bir parti? Bu mavrayı kapatalım, devam edelim. Aa, ne bildiriyi neler imzaladı dediniz, imzalamadı. Doğru. Abdülkadir Selvi abiye buradan selam olsun. Katılmadığım bir yer var. O asıl temelde Özgür Özel kaç kuruş devam edecek meselesi. Asıl kavga 24 Nisan'ında başlayacak. Böyle 1 Nisan kavgası gibi olabilir.
Ha, siz şeye katılmıyorsunuz, Özgür Özel'in en kısa süreli başkan olarak tarihe geçmesine.
Tabii tabii tabii. Bak bu da iddialı. Bak oradan uzaktan Yaşar Hocam yine şey diyecektir.
Yaşar Hocam not alıyoruz, merak etmeyin.
Yaşar Hocam not aldırıyorum, merak etmeyin buradayken. Ne olacak not aldıracağım, merak etmeyin.
Evet.
Şimdi Özgür Özel tavrını zaten baştan belirlemişti. O bildiriyi imzalayamazsınız. Ben çok kestirmeden söylüyorum. Patron aynı patron. İkisinin de hesap vereceği yer emperyalistler. Hatta patron ABD. Şimdi bakın bunu eski patronu Cumhuriyet Halk Partisi'nin 13 yıllık ah nerede Kemal gitti bizi bıraktı. Benim de veli nimetim de çok iyi malzeme veriyordu bize.
O zaman ne demişti Biden'a?
Özgür de aratmaz onu, merak etme.
Aratmıyor. Çok da hızlı çıktı bu adam. Yani yetişemiyorum. Haftadaki yazılarımı çoğaltmayı düşünüyorum Özgür yüzünden. Bu eş başkan oldu bir de. Yani bakın Biden demişti ya iktidar seçimden önce. Biz Erdoğan karşısındaki herkesi, hatta hatırlıyorsun komutanım o cümleyi, opposition of all, hepsini örgütleyeceğiz. Ya şeyin dediği gibi rahmetli Ayhan Işık'ın ya bu da mı gol değil ya?
Siyaseten.
Bu da mı gol değil abi? O da ben ki sevmiyorum. Onu derim çok iyi bilir. Yani bilmesi de böyle söyledi çünkü. Çok iyi bilir ama şunu bilir en azından benimle ilgili. Komplo teorisi ürettiğimi gördünüz mü abi yazılarımda? Komplo teorisi üretmeyi bilmiyorum çünkü daha. Ama bir şey çok iyi biliyorum ki adam söylüyor, yapıyorsun. Bizim demle işimiz yok. Bir fotoğrafa bakıyorsun. Her hafta beraberler ya.